Merhaba, kliniğimde hastalarımla görüşürken sorulan en çok sorulardan veya endişelerden bir tanesi de kas üstü protez mi kullanmalıyım, kas altı mı kullanmalıyım? Hocam hangi planı tavsiye edersin? Bu soruyu aslında hani Google'dan görerek, internetteki paylaşımlarla görerek bazı cerrahların en çok kas üstü kullanması, bazılarının hayır ben asla kas altı kullanmam gibi şeyleriyle çözülmez. Bunun cevabı hastaya göre, duruma göre karar vermek. Kas altı protezlerin özelliği, kas altında protezler daha sabit kalabilmekte. Yani sarkması, aşağı inmesi daha az olabilmekte. Ama kas altında da animasyon deformitesi dediğimiz spor yaparken özellikle üst ekstremite kol kullanırken protezin üstten basıp alttan pörtlemesi şeklinde bir sadece hareket sırasında görünen bir görüntü olabilmekte. Ve tabii ki o kasta, pektoral kas dediğimiz kasta korunması gereken bir kas. Bu nedenle endikasyon konusunda, yani karar verme konusunda biz genelde ben hep kas altıdan önce kas üstünü bir değerlendirmeye alırım. Kas üstü, kas üstünde de kas zarıyla kas arasında. Bu da daha iyi bir, az bir sarkma sağlar. Örneğin meme dikleştirme yaptığımız hastalarda, meme dikleştirmede kas üstü protez, ağır bir protez koyduğumuzda dikleştirme sonrası meme yine protezle beraber aşağı sarkabilmekte. Böyle durumlarda kas üstü altı protez tercih edebilmekteyiz. Burada da meme dokusu çok alan hastalarda protez yukarıda kalıp meme dokusu aşağı inebilmekte. Buna da waterfall deformitesi diyoruz. Demek ki bu hastaya ve kişiye göre karar verilecek bir nokta. Çok büyük protez koymayacaksak ve de meme dikleştirme yapıyorsak kas üstü protez tercih ediyoruz. Eğer ki hastanın pinch test dediğimiz bu üstteki derisini çimdiklediğimiz zaman bu deri kalınlığı 2 santimetrenin altındaysa kas altı protez tercih ediyoruz. Protezin kenarları görünmesin diye. Çok ince bayan kadınlarda kas altı protezi tercih ediyoruz. Ancak dokusu çok fazla olan ve sarkma ihtimali olan hastalarda dikleştirme ile beraber kas altı protez tercih edilir. Ancak burada tabii ki protezin büyüklüğü de önemli. O dokunun şekli ve şekillendirme şekli de önemli. Dolayısıyla komplike bir soru. Hastayla beraber karar verilmesi gereken, hastanın muayenesinden sonra karar verilmesi gereken bir konu. Dolayısıyla her hastaya kas altı, her hastaya kas üstü yapma gibi bir uygulamamız mevcut değil.